Ben geldim. Ne yapıyorsun diye sorarsanız normal hem bir yandan üniversite bir yandan da YKS kasıyorum ve çok yoruldum. Size bir şeylerden bahsedip hemen kaçacağım. Normal ben 100 gün boyunca video atmayı düşünüyordum. Bunu normal bir şekilde devam ettirmek istiyorum. Bugünden başlayayım dedim. Normalde 103 gün kala başlayacaktım. 103 rakamını çok severim. Onun için yani 103 rakamından devam etmek istiyordum ama olmadı işte. Biraz rahatsızdım ve sınavım da vardı. Şimdi ben normal yorumları kapatacağım ve tek sadece çarşamba günleri açmayı düşünüyorum. Neden çarşamba diye sorarsanız ben çarşamba günlerini çok seviyorum. Çarşamba günü doğduğum çok özel insanlarla da çarşamba günü tanışırım. Yani çarşamba çok iyidir benim hayatımda, farklı bir yeri vardır. Onun için çarşamba günleri açacağım. Yanlış bir şeyler yaparsam eğer çalışmalarımla alakalı bana belirtirsiniz. Çarşamba günü, yani haftaya çarşamba yorumlarda görüşürüz. Yorumlardan çok fazla etkileniyorum ve zaman kaybı gibi düşünüyorum. Yani sizin fikirleriniz çok önemli ama onlar yani zaman kaybı gibi geliyor. Çünkü hani çok önemli yorumlar da var. Bazı yorumlar ise beni demotive ediyor ve bunlar olmasını istemiyorum. Beni seven insanlar o çarşamba günü mutlaka orada olacaktır. Onu düşünüyorum. Ben mesela zaman kaybı olur diye çok fazla su bile içmem. Yani şey gibi düşünüyorum. Hani lavaboya git gel, o bile zaman kaybı benim için. Yani şimdi manyak gibi görmeyin beni ama öyle. Kendimi kötü hissediyorum ders çalışmadığımda. Şimdi bu 100 gün boyunca insan ötesi bir çalışma düşünüyorum. Yani beraber göreceğiz neler yaptığımı. Umarım güzel şeyler yaparım ve bu şeyin altına şey almam. Yani laflarımın altına ezilmem. Bu kadar. Size niye bu kitabı gösteriyorsun derseniz, normal ben bu kitabın yanlışını almıştım biliyorsunuz. Bir sürü tantana, yanlış otobüste çözmüştüm falan. Kitabı değiştiremedim. Şimdi yeni kitabı aldım. Şimdi bu kitabı bomboş zaten görüyorsunuz ve soruları çok güzel. Yani sorular, belki de soruları bizim yorumlarımız güzelleştiriyor ama cidden güzel soruları var. Şöyle göstereyim size. Ya zaten her gün göstereceğim ve güzel sorular da göstereceğim ve mesela vektörler konusuyla ilgili bazı size kanıtlı şeyler göstereceğim her gün. Bunları yapmayı düşünüyorum. Bu kadar. Başka eklemek istediğim bir şey yok. Yani ben buna 12 gün, 15 gün bir şey zaman biçtim bitirmek için. Bu kadar. Başka eklemek istediğim başka bir şey yok galiba. Çarşamba günü görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Ve ben de bu programları yapayım. Her gün de sizin karşınıza çıkayım. Sağlıklı günler.